Bugün kardeşimin geçmişini unutuyorum. Bu, sana giden yolda bana rehberlik eden ve beni amacıma götüren düşüncedir. Kardeşim olmadan sana gelemem ve kaynağımı bilmem için benimle birlikte yarattığın her şeyi tanımalıyım. Kardeşimin eli, beni sana götürmek için uzanmış eldir. Kardeşimin suçları ve hataları gibi algıladığım her şey, kendiminkilerle birlikte geçmişte kaldı. Ve ben kurtuldum çünkü geçmiş geçti gitti. Kalbimde geçmişi beslemeye devam etmeyeceğim. Aksi takdirde sana giden yolu kaybederim. Kardeşim kurtarıcımdır. Bana verdiğin kurtarıcılara saldırmayı bırakıyorum. Senin ismini taşıyanı onurlandırıyorum ki kendimi onurlandırabileyim. Bu yüzden bugün beni bağışlayın. Eğer kardeşlerinizi kutsallığın ışığında görürseniz beni bağışladığınızı anlayacaksınız. Onlar benden daha az kutsal olamazlar ve siz onlardan daha fazla kutsal olamazsınız.